Şöyle yapalım onlara. Hadi bakalım arkadaşlar. Bekleye bekleye muma döndük. Hoş geldiniz. Abi girme. Yok teker, teker.
İki sefer teker değiştirdik.
Samsun'a yola çıktılar. Bu geçen yılın projesiydi. Bu projeyi de gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Balkan Masası bu projeyi gerçekleştirdi. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
bin üç yüz elli kilometre toplamda pedal çevireceğiz. Ee, ilk akşamı Gümülcine'den e, Malkara'ya kadar pedal çevirdik. Yaklaşık yüz altmış kilometre. Bugün de Malkara'dan Marmara Ereğlisi'ne gideceğiz. Yarın İstanbul'da inşallah pedallayacağız. İstanbul'dan da Kocaeli'ne ve oradan Karadeniz e, kıyısınca öyle Zonguldak, Sinop devam edeceğiz.
Güzel gelme.
Dün, e, dün bayağı bir zorlandık çünkü hava çok soğuk, yağmur vardı, rüzgar yedik. Bayağı bir zorlandık ama e, geçti. Şimdi inşallah bundan sonra güzel havalar olur.
Latif iki seferde teker değişti.
Evet, maalesef bir, <laughs> öyle bir durumumuz da oldu.
Onu da unutma.
Ee, devam edeceğiz. İnşallah güzel havalar olur da bir, böyle zorlanmayız. Evet, Atatürk'ün Selanik'teki evinde hatta e, nar ağacının altından alındı toprak. Oradan talep edildi. E, bizlere ulaştırıldı. Biz de şimdi götürüyoruz.
Şu anda Selanik'ten ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu evin bahçesinden alınan toprak Selanik'ten yola çıktı. Şimdi Süleymanpaşa'ya ulaştı. Buradan bin yedi yüz kilometre yol yaparak Selanik'ten Samsun'a kadar yol yapacak ve orada on dokuz Mayıs'ta Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı Atakum Belediye'mizin de tertiplemiş olduğu bir etkinlikle Samsun'da Genel Başkanımıza hediye edecekler. Değerli arkadaşlarımız, bu proje iki bin yirmi bir yılında on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir'de başladı. Nasıl başlamıştı? O dönem yirmi sekiz tane kardeş belediyemizin yine Balkanlardaki belediyelerle beraber yapmış olduğu proje çerçevesinde gençlerimizin Atakum Belediyesi'ndeki ve Ata Toprakları Selanik'teki kardeş belediyemizin, Gümülcine'deki kardeş belediyemizin ortak yapmış olduğu projede ortaya çıkan bu bisikletli Selanik'ten Samsun'a olan güzergahda yapılan projeydi. O projeyi on dokuz Mayıs'ta çocuklarımız, gençlerimiz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na sunmuşlardı. Ve bu yılda iki bin yirmi ikide de bu projeyi gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İşte değerli arkadaşlar, üç Mayıs'ta Selanik'ten alınan toprağı Gümülcine yola çıktılar. Dün akşam Malkara'da, bu, yarın, bu akşam Marmara Ereğlisi'nde kalacaklar. Buradan İstanbul, Kocaeli, Samsun'a kadar yolculuk yapacaklar. on yedi Mayıs'ta Samsun'da olmayı planlıyorlar. Bir yanlışlık olmazsa, bir aksilik olmazsa günde yüz kilometre bir güzergahları var ve bu yüz kilometreyi bitirerek on yedi Mayıs'ta Samsun'da olacaklar ve on dokuz Mayıs'ta da ata, atamızın doğduğu evden alınan toprağı Genel Başkanımıza orada takdim edecekler.